Beşiktaş'ın buradan ayağa kalkması gerekiyor mu? Gerekiyor. Yoksa çünkü değişiklikler olacak Beşiktaş'ta. Yani 6.
Evet.
5. hafta, 6. hafta itibariyle siz bugün 19. sırada 4 puanda Beşiktaş. Tamam, kabul edilebilir. Henüz 4 hafta geride kaldı. Tamam, 35. 29. haftada değiliz. O yüzden bir karalar bağlayıp Beşiktaş taraftarının, camianın topyekün ayağa kalkmasını gerektirecek bir durum değil ama iç açıcı bir hal de yoktu Beşiktaş'ta.
Evet.
Hem oyuncu üzerinden hem teknik kadro planlaması, oyun planlaması üzerinden iç açıcı bir durum da yoktu. Bunların birikimi artık bir mağlubiyet daha gelirse farklı bir noktaya götürebilir işi. Beşiktaş'ın bu akşam Denizli'den alacağı mağlubiyet bu bahsettiğimiz o uzun lig maratonundaki bir 3 puan kaybı olmaz sadece.
Hı hı.
Farklı bir yöne gidebilir Beşiktaş'ta işler. Bu ne olabilir? Teknik direktör değişikliği mi? Evet, olabilir. Konuşulabilir. Yönetimle ilgili radikal bir karar mı? Evet, olabilir. Çünkü burası büyük bir camia.
Evet.
Buranın kodu DNA'sı şampiyonluk üzerine çizilmiş ve yazılmış. Böyle hafızaları var. Bunun üzerinden siz sezon başı 2 aylık bir sürede Şampiyonlar Ligi'ni kaybedip UEFA Avrupa Ligi'nden elenip ligin 6. haftası sonucu 19-20. sıralarda kalırsanız hayat seyrinde gitmez. Bir değişiklikler sizi bekleyebilir ama bu yine bu akşamki maçla ilgili durumlar olacak.
Evet.
Maçın bize vereceği bilgilerle, önümüze koyacağı verilerle konuşacağımız bir durum olacak.